Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu video dün sizde şey göstermiştim, zeytin göstermiştim. O zeytindeyi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, zeytinden bu. Arkadaşlar, annem sonradan yıkamıştı. Artık o zaman başlayayım. İçine koyalım. Annem de birlikte koyuyoruz. Annem de birlikte koyuyoruz arkadaşlar. Öbürsünü de koyalım anne. Biraz koyalım dedim. Arkadaşlar, çok iyi bir gün geçiyor. İlk defa yapıyoruz. Yapıyor. Arkadaşlar, ben yeni başladım videoya arkadaşlar. Eskiden hiç yapmıyordum. Yeni başladım arkadaşlar. Çok iyi bir gün geçiyor ilk defa. Arkadaşlar, bu şeyden babam tarladan getirmişti. Çok iyi bir şeydim bu. Ben zeytinleri çok seviyorum. Ama niye bunlar ıslak? Üstü biraz buş olması da lazımdı anneciğim. Tozunu koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da koy. Anne, biraz daha yağ ekleyecektin. Ana, başka yine bir yudum getir. Anneciğim. Biraz sallayacağız arkadaşlar, şey olsun diye, güzel olsun diye. Aa, kolum kırıldı arkadaşlar. <laughs> Kolum kırılıyor. Zeytin kırılmış arkadaşlar. Üf ya, yazık zeytine.
Attı beni düştersene. Arkadaşlar çok iyi bir gün geçiyor. Öbürlerini anne ne yapacağız? Görüşürüz. Gelmesini istiyorsanız abone olun. Görüşürüz arkadaşlar. Sizlere de update olsun arkadaşlar. Hadi görüşürüz. 5 update ayda onlar şey olur. Arkadaşlar olur. Hadi görüşürüz. Bu kadardı videomuz. Hadi bay bay. Yat kadar abone olun. Hadi görüşürüz.